Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz burada renkli bardakların altına sürprizler koyduk. Görevler var.
Yine yap.
Evet, şimdi görevleri yapacağız. Hadi sırayla, sırayla, sırayla çocuklar.
Önce ben.
Aç bakalım. Bardaklarınızı kenara alın. Sonra boş çıkıyor. Hayır, kenara üst üste koy. Görevleri yapacağız ya anneciğim. Yeriniz olsun. Ver okuyayım bakayım.
Galiba patlatma çıkmıştı.
Dur bakalım. Masal çok şanslısın. Sürpriz çıkmış. Bir tane cips yiyebilirsin. <laughs> Hadi Kuzey sende sıra. Oscar devirme sakın. Ver bakalım. Bardağını tamamen kenara. Kuzey iki kere takla atacaksın oğlum. <laughs> Hadi bekliyoruz.
Bir,
Bir. Dön bu tarafa bir daha.
iki, iki.
<laughs> Evet, iki. Masal çek bakalım. Masal. İnek sesi çıkartacaksın Masal.
Mı, mı, mı.
<laughs> Tamam. Kenara koy bardağını. Kuzey çek bakalım. Ver bakalım okuyalım. Aç bakalım ne varmış içinde. Kuzey sana da sürpriz çıktı. Cipsini yiyebilirsin. <laughs> Çek bakalım Masalım. Bardaklar kenara bak, orada boş çıkacak. Masal kuş sesi çıkartacaksın. Hadi.
Ay dur.
<laughs> Onu cik cik mi yapsanız acaba? Cik cik cik.
Çık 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 çık.
<laughs>
Ne çekilmiyor?
Kuzey sende sıra. Ver bakalım. Bardaklarını kenara çek annem ki görevleri yaparken şaşırmayın.
Bu.
Tamam, al onu da, onu açtım. Ver bakalım şimdi okuyalım ne var. Kuzey sen de horoz sesi çıkartacaksın. <laughs>
Ben çektim.
Dur, alamadım. Bakalım ne çıktı. Yine sürpriz. Cipsini yiyebilirsin. <laughs> Kuzey çek bakalım. Okuyayım. 3 kere top sektireceksin Kuzey. Hadi 3 kere. Aa, öyle değil. Elinle elinle böyle Kuzey. Yere vur. 1, 2, 3. 1. <laughs> Olmadı.
Ver ver.
Şurada yapsan daha kolay. Aferin.
Aldım.
Oldu.
Dur.
Masal, balon patlatacaksın.
Hadi.
Kaçma, kaçma, kaçma. <laughs> Hoppa.
Patlat gel.
Patlattı gel.
Hadi ya.
Hadi çek bakalım Kuzey. Tek ayakta 5 kere zıplayacaksın.
Ben de
Tek ayak.
1, 2, 3, 4.
1. <laughs>
Bana bakın. Hadi ben yapayım. I say.
Niye bak?
I say.
Hadi. 1, 2.
I
<laughs> Sürprizler yenmez. Hadi Masal, sıra sende, çek bakalım. Ver. Oscar dikkat et.
Işık sıvası.
Masal, kedi sesi istiyoruz senden. Sen de mi miyavlıyorsun?
Miau.
Kuzey çek bakalım. Bakalım dur. Okuyalım. Kuzey, bana hemen bir tane sarı araba bulup getiriyorsun. Koş. Koş. Sarı bir tane araba bul.
10, 9. Ben çekeyim bari.
Evet. Dur. Hayır çekme. Bekle kardeşini. Hayır.
Çek.
Kardeşini bekle. Görevini tamamlasın. Kapat şimdi, görevini tamamlasın.
Bu cips istiyorum çok.
Sarı araba buldun mu?
Evet.
Bu mavi bir araba ama.
Ama
Sarıyı bulamadın mı?
bulamadım şimdilik.
<laughs> Sarı arabayı bulamadın mı?
Sadece bunu buldum.
Tamam. Mavi olsun hadi bakalım.
Nasıl bulamadım?
Bu görev biraz tamamlanamadı sanki.
Ay tamam ben.
Masal, sürpriz. Cipsini yiyebilirsin. <laughs> Aç bakalım oğlum. Bak boş o. Koy boşları kenara. Kenara koy aşkım. Bakalım. 10 kere dönüyorsun. Sonra dik duruyorsun. Hadi ikiniz birden yapın çarpışmadan. Şu halının köşelerine geçin. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dik durun. <laughs> Aferin, başarılı.
Çekiyorum.
Çek bakalım Masalcığım. Dur sen çekmiyorsun Masal.
Aa bak.
Heh, hadi.
Masal.
Masal çekiyor. Hadi.
Yüz.
Balon patlatma. Hayır hayır. Hayır kaçma bu sefer. Kaçma. Evet Kuzey, sende sıra, çek bakalım. Ver bakalım. Ne çıkacak?
Ay korkuyorum.
Kuzey biraz korktu balondan. Sürpriz. Cipsini yiyebilirsin. <laughs> Hadi çek bakalım Masalcı. Hayır, senin sürprizin yoktu.
Ama buraya bir tane.
Hadi. Ver bakalım. Alamadık. Oscar sen ne bekliyorsun oğlum orada?
Ne bu? Götüreyim.
Masal, köpek sesi çıkartın.
Sen de çıkart. <laughs> Hav hav yap. Hav hav. Hav.
Anne al kuzey çıktı.
Hav hav hav.
Al kuzey çıktı.
Çektin mi? Kuzey 3 kere top sektireceksin yine.
Of ben çekeyim. Bir şey ya.
Tamam. Kuzeyden sonra da sen sektir. Şurada sektirirsen daha kolay. 1, 2, 3 oldu.
Bir de ben.
<laughs> Hadi. Tamam.
Ya anne yapamam.
Yaptın, harikaydı bebeğim. Tutarak sektir. Ay. <laughs> Bir şey olmaz.
Sonra
Hadi bakalım. Son 2 bardağımız. Sonra top oynarız. <laughs> 2 dakikada karıştı ortalık. Bakalım. Tek ayak üzerinde 10'a kadar sayacaksın Masal.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Tebrikler. Çok güzel oldu. Ve bütün bardaklarımız bitti. Evet, sürprizlerinizi yiyebilirsiniz çocuklar.
Bunu
<laughs> Yavaş yavaş. Hadi arkadaşlar hoşçakalın diyelim. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.